Şaka Delisi'nden ben Murat ve Sema. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız Helime bana acılı brownie şakası yapmıştı. Çok berbat bir şeydi arkadaşlar. Şimdi ben Helime'den öcümü almak için malzemelerim bir şişe su ve havlu olacak arkadaşlar yine. Ama bu sefer değişik bir şey arkadaşlar. Sema ile birlikte hazırlamaya başlayalım. İzleyin. Şimdi Sema gel. Evet arkadaşlar. Kamera hazır. Böyle çekeceğiz. Şimdi evet arkadaşlar hazırız. Şimdi Sema ile birlikte, Sema tut. Aferin kızıma. Evet Helime'yi şimdi arkadaşlar Helime'yi çağıracağız ve kapısına havluyu örteceğiz. Kalktığında elimdeki suyu yüzüne doğru fırlatacağım arkadaşlar. Sema da bana yardımcı olacak. Evet Sema hadi. Gel Sema. Helime. Helime.
Geldim.
Gel.
Ne oldu?
Çok sıkıldım, oyun oynayalım.
Ne? Benim hiçbir fikrim yok.
Çok sıkıldım. Benim var. Gel kapını açayım.
İyi de bunu niye çekiyoruz?
Sema'yı açtım ya. Oynasın diye.
Ha tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar hazır. Selma yüzünü aç dedim mi açacaksın, tamam mı?
Tamam güzel. Kötü bir şey değil değil mi bu?
Yok yok.
Bak kötüyse öcümü alırım.
Aç.
Sakın sakın.
Aa! Ya sana acılı brownie şakası. Oysa bu da sana acılı su şakası. Elime sana bir şey açıklamak zorundayım.
Evet.
Bu aslında su değil.
Ne?
Oksijen suyu.
Ay. Sakın.
Evet arkadaşlar, bu da bir şakaydı. Bizi izlemeye devam edin. Elime bu küçük bir şakaydı ama yine Helime'den öcümü aldım. Bence o da bizden öcünü alacak Sema'yla.
Evet.
Evet dedi arkadaşlar, dikkatli olun bence. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin.